Bulut gel. Aferin oğluma, aferin, aferin benim paşam, aferin. Sen anlıyor musun beni? Aferin. Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyoruz? Gel git, gel git komutlarını ve hayır komutunu öğretmeye çalışıyoruz. Hayır. Hayır Bulut. Hayır. İstenmeyen davranışlarda hayır demeyi unutmayın.
Bulut gel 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 gel. Aferin, aferin.
Olumlu yaptığı davranışları ödüllendirirken olumsuz yaptığı davranışları da hayır diyerek belirtiyoruz ki öğrensin. Bulut gel. Gel. Aferin benim oğluma, aferin. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ödüllendirirken aferin kelimesini kullanıyoruz ki bunun olumlu bir şey olduğunu öğrenebilsin. Yani doğru bir şey yaptığını anlayabilsin. Bulut git. Git oğlum, git. Arkadaşlar tek seferde yüklenmemeye çalışın. Bu uzun süreli bir eğitim. Yani ilk günden otur kalk çök bunların hepsini öğrenecek diye bir şey yok. Bunu sürekli yeni bir ilkokula giden arkadaşımız gibi tekrar edeceğiz. Gel. Aferin benim oğluma, aferin arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Arada breakler vererek dinlenmesine ve oyun oynamasına izin veriyoruz. Hani bunlar robot değil, bunlar bir canlı, bir bebek.
Git. Git.
Bulut şu an git, gel, hayır komutunu öğrenmiş durumda. Bunu pekiştirerek daha çok anlamasını sağlıyoruz ve arada breakler vererek oyun oynuyoruz. Çünkü, çünkü ilgisi dağılmış durumda.
Yoruldun mu sen? Yorulmadın canavar dişlerin. Hayır, hayır, ısırma, hayır, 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 ısırma. Bak hayır diyorum. Aferin. Aferin oğluma, aferin oğluma, aferin oğluma. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sümüklü. Merhaba. Pip pip. Pip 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 pip. Pip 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 pip. Hayır, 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 git.
Bulut'un ısırma nedenlerinden biri dişlerinin kaşınması. Gel Bulut, gel oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin, aferin. Aferin diyerek doğru bir şey yaptığını da öğretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir yandan da ödül maması veriyor.
Mi diyorsun sen bana? Sen bana veremez misin diyorsun lan? Şşt, hayır, git, git.
Düzenli olarak günün belli saatlerinde tekrarlar yapmanız lazım arkadaşlar. Bunun eğitim saatinin olduğunu algılayabilsin. Uzun süreli tekrarlardan sonra istediği düzeye gelecektir. Gel. Aferin oğluma. Gel oğlum, gel. Gel.
Git. Gel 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 gel. Aferin, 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 aferin.
Gel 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 gel. Aferin. Bir tek gel öğrendin. Gitmeyi öğrenemedin herhalde. Bugünlük Bulut gel öğrendi. Gel komutunu öğrendi. Hayır. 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 Isırmak yok. Ben seni ısırıyor muyum? Ben seni ısırıyor muyum? He? Ben seni ısırıyor muyum? Ne oldu? Küs müyüz? Küs müyüz?
Benim için komutlarda en önemlisi git, gel, hayır. Çünkü tasmasız gezdirdiğinizde ya da bir durumu ifade ettiğinizde en önemli olarak temel kullanacağınız komutlar bunlar olduğunu düşündüğüm için ben bunlara çalıştırıyorum. Size de başarılar diliyorum.